Arkadaşlar, yeni Çukur Bomba bir analizimize hoş geldiniz. Öncelikle lütfen videoya başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. İlk önce sürpriz karakter Cumali Koçovalı'nın neden ortaya çıkmadığını açıklayalım arkadaşlar. Öncelikle Cumali Koçovalı neden ortaya çıkmıyor? Çünkü Cumali Koçovalı ortaya çıksa reytingler birdenbire yükselir. Ama ondan sonraki aşamada ise reytinglerin düşeceği için bu sezon finale kadar sürecek. Geçtiğimiz bölümlerde Cumali'nin Arık Böke'yi öldürmesinin kötü yanı bir kötü yanı ise Çağatay Erdenet'in ve Kulha Erdenet'in diziye dahil olmasına sonuçlarını doğuracaktır. Çünkü Cumali Koçovalı'nın Arık Böke'yi öldürmesi yanlış bir hamleydi. Karaca ise Selim'in artık büyük bir olduğunu ve yetişkin bir olduğunu anlatmak için artık kendi kararları kendinin alabileceğini söyledi ve Selim ise böyle bir şeyi hak etmediğini düşünerek artık çukurda kendi bile karar almaya başlamıştı. Emmi ise Cumali'nin çukurdaki gençlerle ilgilenmesini istiyor. Cumali ise bunu bırakıp çukuru bırakarak çatapat peşinde koşmaya devam edecek. Yamaç ise dışarıdan çukurun işlerini çözmeye devam edecek ve bunu kaldıramayan Cumali sağa sola saldırarak herkes çukurdan kovacak. Vartolu ise dizimize veda edecek arkadaşlar. Çünkü Vartolu'nun geçtiğimiz bölümde Almanya'ya gitmesi senaryo icabı değildi. Vartolu'nun Almanya'ya gitmesi gerektiğinden ve setin de geçtiğimiz bölümlerde Almanya'ya gittiğini ve bu bir senaryo icabı olmadığını herkes biliyor. Çünkü Vartolu'nun Almanya'da işi olduğu için setimiz geçen bölümlerde Almanya'ya taşınmıştı ve bu bölümlerde taşınamadılar. Çünkü koronavirüs nedeniyle bunu yapamazlardı. Gelelim asıl sorunun cevabına. Vartolu diziye geri dönecek mi? Evet arkadaşlar, Vartolu ve Mahsun diziye birlikte giriş yapacaklar. Ama ne zaman yapacakları henüz benim bildiğim bilgiye göre Çukur'un sezon finali yapacağı zaman Vartolu dizimize tekrar dahil olacak arkadaşlar. Vartolu'nun dizimizde veda etmesi en çok Yamaç üzecek. Çünkü Yamaç'ın yanında Vartolu'nun rolü çok çok büyüktü. Akın ise Yamaç'a yardım edecek. Akın ise gizliden gizliye Yamaç'a yardım ediyor. Efsun'u koruyacak. Ve Cumali ise Akın'dan Efsun'un babasını kendisi öldürdüğünü ve Efsun'un yanına giderek Efsun'a Cumali İdris Koçovalı'nın selamı var diyecek ve Efsun'u korkutacak. Yamaç ise Efsun'u kurtarmak için elinden geleni yapacak. Bugünkü analizimiz bu kadar. Lütfen devamı gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.